Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samed Zırhlıoğlu. Beni desteklemek isteyenler için kanalımın katıl özelliğini açtım. 5 farklı planla kanalımı ve beni destekleyebilirsiniz ve her farklı aşamada farklı avantajlar kazanırsınız. Hangi seviyede üye olursanız olun bu rozetleri kazanacaksınız. Ayrıca ilk gösterimdeki videoların ve canlı yayınların sohbetinde kullanabileceğiniz emojilere sahip olacaksınız. S destekçi planıyla desteklerseniz Discord sunucusunda kazanacağınız özel rol sayesinde sadece üyelerin girebildiği odalara girme hakkı kazanacaksınız. Z destekçi planıyla desteklerseniz önceki avantajların yanı sıra videolarda adınız yazacak ve teşekkür edilecek. 2Z destekçi planıyla desteklerseniz önceki avantajların yanı sıra çekim hataları gibi yayınlanmamış video kısımlarını görme hakkınız olacak. 3Z destekçi planıyla desteklerseniz önceki avantajların yanı sıra videoları yayın saatinden önce izleme hakkı kazanacaksınız. 4Z destekçi planıyla desteklerseniz önceki avantajların yanı sıra videolarda adınız okunacak ve teşekkür edilecek. Ayrıca sadece 4Z ile destekleyenlere özel video ve canlı yayınlar yapılacak. Bu planların her birine özel olarak Discord'daki özel rolünüzün seviyesi artıyor. Peki diyelim üye olmadınız ya da olamadınız. Bu durumda her zaman olduğu gibi videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Normal videolarda bir kesilme veya kısıtlama olmayacak.